Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Ali'ye.
Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün sizler için kuşatma etkinliğinde yeni karakterimiz Carl ile mücadele edeceğim. Şimdi arkadaşlar maça geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Bir tane APK var. Bu APK'nın içerisinde Carl yüklü. Sadece botlarla oynadığınız maçlarda kendisi geçerli. Şu anda görüyorsunuz yeni bir hesap açtım. 41 kupadayım ve bir an önce 3. seviye oldum. Şu anda da Carl'ı görüyorsunuz. Shelly'nin üzerine yüklemişler modeli. Aynı bu hoverboard ve Animal'da olduğu gibi. Bunu da Shelly'nin üzerine yüklemişler. Fakat gerçek insanlarla değil de veya arkadaşlarınızla özel oda kurup değil de sadece botlarla oynarsanız kendisi Carl olarak oynanabiliyor. Şu anda menzilini ve düz vuruşunda zaten görüyorsunuz. Bugün birkaç tane maç yapmayı düşünüyorum. Tabi bilgisayardan oynadığım için kontrol etmek çok zor. WASD ile kontrol ediyorum. İşte sağ tuşu sürükleyerek düz vuruş, E tuşuyla veya gene sürükleyerek süper kullanıyorsunuz. Ama karakter muhteşem, birazcık test ettim. Şimdi de sizler için oynuyorum. Yine de yine bir ilki göstermiş, başarmış olacağız. Şimdi arkadaşlar süperim geldi. Birazdan süperimi kullanacağım. Zaten karakter tanıtımında bahsetmiştik. Basıyorum süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş bir ayak hızına ulaşıyorsunuz. Ve ondan sonra da döne döne etrafınızdaki herkese muhteşem bir alan hasarı veriyorsunuz.
Çok iyiymiş, evet.
Karakter süper. Tabii telefonda oynamak çok daha rahat olacak. Bu arada karakteri tanıtalım derken rakipte bot da olsalar topladılar yükleri. Şimdi arkadaşlar karakterin en büyük özelliği tek şarjörü olması. Fakat attığınız kazma bumerang şeklinde gidip geliyor. Eğer bir duvara çarparsa anında size geri dönüyor. Bu yüzden mesela şu robotu duvara çarptırarak çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Oyunun en yüksek hasarlarından birini veriyor. Bakın sürekli hala deniyorum. Gördüğünüz gibi şarjörüm hiçbir zaman bitmiyor. Çünkü duvardan döndüğünde çok hızlı bir şekilde ikincisini atabiliyorsunuz. Bir de şu an bot maçı olduğu için 10 seviye karakter, yıldız gücü power throw, yani ileri güç mü ne artık nasıl çevireceklerse bilmiyorum. Onun sayesinde daha hızlı bumerang atıp geri alabiliyorum. Bu yüzden müthiş bir hasar potansiyeli oluyor. Can olarak da Ali'ye 6160 gibi acayip bir canı var yani.
Gayet güzel. Tabii canım.
Neredeyse bul kadar. Arada 1000 var ama yarı tankın biraz üstü diyebiliriz.
Tank mı oluyor aslında o zaman bu?
Yani Shelly Poco yarı tank sayılıyor ya, bu birazcık daha üstü.
Evet.
Tanka yakın, tam tank değil. Tabii evet, bu arada mouse yukarı değdikçe BlueStacks'ın menüleri açılıyor.
Şirin de görünüyor.
Bana niye döndün?
Bu arada tabii dibine gidip şimdi süper atacağım. Bana dönecek taret muhtemelen. Bakayım şöyle gittim süper attım. Aynen direkt bana dönmeye başladı. İşte dönmeseydi bayağı bir hasar verirdim. Mesela kuşatma etkinliğinde ne yapılır? Taretin diğer tarafına geçerseniz, yani onların doğduğu yere, onlar doğana kadar veya gelene kadar birkaç tane böyle seri vuruş yapabilirsiniz. Olur. Bugün sadece bu etkinlikte değil, farklı etkinliklerde de oynayacağız arkadaşlar. Bir test edeceğiz. Özellikle ben savaş topunda çok merak ediyorum performansını. Çünkü topa vurduğunuzda şarjör harcamıyor. Aynı zamanda da dar bir harita olduğu için, dar bir etkinlik olduğu için onu da hani toplu hasar çok rahat verebiliyorsunuz. Göreceğiz bakalım. Önce şu etkinlikte bir deneyelim. Şimdi bastım süperi derken hevesim kursağımda kaldı ya.
Pek basamadın süperi.
<laughs> Hevesim kursağımda kaldı. Bu arada robotumuzu çağıracağız. Muhtemelen de bu turda bitiririz diye düşünüyorum. Bu arada tutturmak çok zor. Ah be, Dynamike zıplayamadı. Şöyle bir tane Brock'a vurdum. Gel bakayım bul buraya. Tamamdır. Süperimi doldurursam gerçi çok işe yaramayacak. Ben şu tarafa geçip duvardan sektirmeye çalışacağım. Bakayım.
Oluyor mu öyle?
Duvardan geri dönüyor ya. Tabii o kontrol etmek o kadar zor ki. Bak duvarı yıktı ya.
Aa.
Evet vuruyorum. Bakın anında geri geliyor ve çok hızlı bir şekilde sürekli olarak düz vuruş yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Muhtemelen böyle taktikler geliştireceğiz. Şimdi çıkış dedim. Farklı bir harita seçelim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim, inelim. Elmas kapmaca da yapacağız. Fakat önce bir tek hesaplaşmada şunun bir performansını görelim. Bakalım sandıkları nasıl alıyor. Nasıl şey yapıyor. Hani toplu geldiklerinde. Bu arada böyle 2-3 kişi takım olup sana dalıyorlar ya.
Hı hı.
Atıyorum yani bize dalıyorlar ya. O zaman şey yapılabilir. Mesela etrafında dönüp onların hepsini topluca öldürebilirsin.
O süper olur işte.
Yani güzel olur. Şimdi şu yükü de alayım. Ya bu arada eğer sağ tıkla yapmazsam, mouse'un sağ tıkı yerine space tuşunu kullanırsam en yakın rakiptekine vuruyor. Yani bildiğiniz otomatik vuruş yapıyor. Çok saçma sapan gidebiliyor. <clears throat> O yüzden sürükle bırak yapmaya çalışıyorum ama o da beni çok zorluyor. Bakın böyle tutuyorum ama yani istediğim yere tam gitmiyor. Şimdi otomatik vuruş yaptım.
Yine iyi canım. Bilgisayarda oynamaya alışık değilsin sonuçta sen bu oyunu.
Tabii tabii. Ben de zaten bir önceki APK'da hoverboard tanıttığımız videoda oynamıştım. Güzel, 6 tane yükümüz var. Şurada bir Nita var. Gel bakayım Nita'cığım buraya. Bu arada süperi kullandığınızda çok hızlanıyorsunuz. Mesela bastım, hop, hıza bak.
Evet evet, çok iyi ya.
Kaçış yok. Ve siz çok rahat kaçabiliyorsunuz. Bull ve El Primo da bir de Daryl'dan sonra acayip iyi oldu bence bu karakter. Çok rahat kaçıp yakalayabiliyorsunuz.
Elmasları alıp alıp kaçabilirsin mesela.
Bu arada bir tane daha var orada. Şeyden.
Kar.
Carl'dan. Jeolog Carl. Gel bakayım Dynamite'çim buraya. Gel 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 gel. Tabi botlarla oynamak bir ölçü değil. Botlarla oynadığınız zaman zaten hani birinci olmamanız imkansıza yakın oluyor.
Tabii ki.
Yani şu anda kontrolü bıraksam muhtemelen bir ölüp dururlar bunlar kendi kendilerine.
Jesse nerede? Ya ben yukarı tutacaktım işte, yapamıyorsunuz. Çok zor. Bu arada Jesse'nin yanına gidiyorum. Şöyle hop bir basayım.
Jesse mi? Carl değil mi o?
Pardon Carl ya, Jesse nereden çıktı? Jesse beni andı.
Tipi yok ama tipi Jesse'ye benziyor ya, oradan bir çağrışım yaptı sana.
Ama tip Jesse'ye benziyor. Aynen. Güzel karakter ya. Şu an bir maden aracının üzerine gördüğünüz gibi aracıyla gidiyor. Değişik, ilginç olmuş. Bu arada düz vuruşu gene League of Legends'taki Sivir'den alıntı. Sivir'in Q'su.
Evet.
Süperi Garen'in E'si.
Bayağı bir combo yapmışlar orada.
<laughs> Aynen öyle. Bayağı bir combo var. Şöyle bir süperim gelirse Bull'u da süperle öldürmeyi planlıyorum. Tutturmak o kadar zor ki. Çok güzel geldi. Hop bu kadar.
<laughs> Birinci olduk, yaşasın.
Evet, birinci olduk. Yaşasın. Hiçbir kupada kazanamadık. Sevinmesi güzel bu arada.
Evet.
Dönüyor, kazmasını atıp tutuyor falan.
Üzüldüğünde ne oluyor ki? Kafasına kazmayı mı vuruyor acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Kendine vuruyormuş Erman.
Yani Ali'ye hiç yenilemiyorum. Yani yenilmiyor dediğim için bilemiyorum şimdi ne yapıyor.
Ha. Allah'ım ya.
Bir soygunda deneyelim.
Hadi bakalım.
Bomba kanyonu açtım rastgele. Ha, bu bizim haritaydı, doğru. Bizim sevdiğimiz haritaydı. Karşıda Dynamike, Nita ve Carl var. Bizde de Bull'la Dynamike var. Gel bakalım zıp zıp. Gelin buradan gelin. Hop. Şöyle çoklu olarak enfes.
Peki ikisine de vuruyorsun değil mi sen böyle aynı şeyde geldiklerinde, ip gibi geldiklerinde?
Tabii tabii. İkisine de vuruyorsun ama teke tek de çok zayıf bir karakter.
Hı.
Birebir dövüşleri kazanmak mümkün değil. Bu arada telefonda çaldı. Hemen onu sessize aldık. Allah'tan bilgisayardan kaydediyorum. Sıkıntı olmuyor.
Evet. Bu sefer kurtardık.
Evet, bu sefer kurtardık. Şöyle vuruyorum ama tabii çok yakın olmadığı için duvar hemen de dönmüyor arkadaşlar. Bu arada botlar niye bu kadar kötü oynuyorlar ya? Acayip kötü oynuyorlar yani. Neyse, sıkıntı değil. Ama burada birazcık duvar uzak olduğu için çok da seri vuramıyorsunuz.
Oo. Yine iyiydi bence.
Ama şey olabilir. Bugünkü mesela bugün Perşembe, bugün gelen soygun haritası var. Bu çapraz kasaların olduğu harita.
Aa evet.
Orada mesela duvara çok yakın ya, orada enfes olur. Keşke oraya açsaydık. Neyse, sıkıntı değil. Daha çok deneyeceğiz. Daha çok oynayacağız bu karakterle arkadaşlar. Ben bu arada yeni bir harita açayım. Ödül avında çok böyle denenecek bir şey yok ama savaş topunda var. Rastgele tilt alanı. Tilt alanında hiç oynadık mı hatırlamıyorum. Seçtim rastgele.
Belki bildiğimiz bir haritadır ama ismini bilmiyoruz.
Olabilir. Bu arada Samsung kullanıcıların hala oyuna giremeyenler varmış. Samsung için, Android için yeni bir tane yama yayınlamışlardı arkadaşlar. Oyunun yamanın geldiği gün. O yamayı indirmemiş birçoğunuz. Hatta hiçbiriniz, yani giremeyenlerin hiçbiri indirmemiş. Bu arada vurduğum topa şarjör gitmedi. Çok güzel. O yamayı indirenler de düzelmiş. Hala düzelmediyse arkadaşlar Play Store'a girin. Güncellemeyi indirin. Oyuna girmeye başlayacaksınız. Oyun durduruldu hatası verdiğini söyleyen arkadaşlar var. Bu arada gördüm Mali'ye yani süperle inanılmaz bir hasar verdim yani yok böyle bir şey.
Gördüm.
Hepsini erittim.
Süper'in şu sandıkları şey yıkıyor muydu?
Süperim sandıkları yıkmıyor maalesef.
Yıkmıyor mu?
O da çok yani OP olur.
Hmm.
Overpowered. Yani çok güçlü demek. Bir tane daha yapalım burada.
Çok güçlü olsun.
Burada bir tane daha yapalım.
Hadi bakalım.
Çabuk bitti.
Evet.
Dayanamıyorum, gol atıyorum yani. Hep kazanmaya odaklanmışız.
Biraz oyalan da bari göster karakteri.
Evet, şimdi birazcık hasar verelim. Şöyle bumerangı fırlattım. Mesela bir kere değdi. Dönüşü değmedi ya. 896 bence çok kötü bir hasar. Yani karakteri çok akıllı kullanmak lazım. Öyle birebir ben bu adamı keserim diyemiyorsunuz. Kesemiyorsunuz çünkü.
Yani ikisi de değilse 896 giderken 896 gelirken mi vuruyor?
Evet. Bu arada vurdum. Şarjör hemen geldi. Tekrar vurdum. Gol oldu. Botlar da yani o kadar rezalet oynuyorlar ki. Gel de gol atma. Süperim geldi. Gelin bakayım, gelin bakayım. Hop.
Oo.
Bastım. Bak bak bak. Poco'yu nasıl yakaladım?
Sen ne yaptın ya?
İnanılmaz. Oradan oraya uçtum resmen. Nita atma. Atma döverim. Atma. Atma. Bot 5. Allah'ım ya Rabbim ya. Başka zaman atamazlar.
Ronaldo kendisi.
Başka zaman atamazlar ha. Neyse. Savaş topunda da göstermiş olduk özelliklerini. Şu elmas kapmacada bir tane harita vardı ya trambolinli. O hangisiydi?
Aa, evet.
Onu bir arıyorum.
Bakalım.
Mantar mağarası, taş kale. Gerçi bunlar eski harita isimleri değil miydi? Harita isimlerini çok ezberleyemiyorum. <clears throat> Derin kuşatma. Sanırım bunlar değil ya. Aşağıdakiler olabilir.
E bak o zaman.
Yeni gelenler olabilir. Şöyle bir aşağı ineyim. Bitmeyen yankı, hızlı kaçış.
Bunda var.
Hızlı kaçış da var ama benim dediğim değil.
He tamam.
Hücre bölünmesi bu da değil. Çifte tantana bu da değil. Ya bu merkeze doğduğun yere yakın. Herhalde büyük tuzaktır. Bakayım. Aynen öyle. Büyük tuzakmış arkadaşlar. Bu harita çok güzel. Bu haritada çok değişik şeyler yapılabiliyor. Onların da denemesini yapacağız birkaç gün içerisinde. Hafta sonunda muhtemelen. Bu arada savaş topu açtı. Harita, hani karakteri seçince bazen değişmiyor ya.
Aa,
Haritayı seçince de değişmiyor.
evet evet.
Savaş topunu gitti açtı. O yüzden çıkış dedim. Tekrar girdim. Bu haritayı seviyorum. Elmas Kapmaca'nın bu haritası çok güzel olmuş. İşte böyle <laughs> arkadaşınızı alıp gidebiliyorsunuz.
Hoppa. Erman ortaya zıplayacaksın. Elmas alıp geri buraya geleceksin.
Aynen. Süper olur. Veya şey yapacaksın. Zıplayacaksın. Ortaya düşen ya. El Primo ile bir daha zıplayacaksın.
Oo, o zaman
İlerideki şeye, oradan bir daha geriye.
yok artık ya.
Bunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz. Süper fikir. Bunu deneyelim arkadaşlar. Olduğumuz o bizim base'deki trambolin diyelim biz ona.
Trambolin evet.
Trambolinden ortaya zıplayalım elmasların çıktığı yere. Oradan da tabii El Primo ile ultimizin olması gerekiyor. Oradan da rakip base'ine, rakip base'indeki trambolinden de tekrar geriye.
Sen biraz önce Brock'la mı zıpladın bu tarafa?
Evet, bu tarafa Brock'la zıpladım.
Rakiple de zıplayabiliyorsun yani.
Havada vuruyorsun bu arada. Havada süper atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın hop, ama havadayken vuramıyorsunuz kimseye.
E tabii bir işe yaramıyor yani.
Güzel ya, eğlenceli karakter. Ben çok sevdim. Tabii bilgisayarda oynarken çok zorlanıyorum.
Güzel güzel bir an önce gelsin.
Ama evet, bir önce gelsin ki telefonda oynayalım. Artık Mart'ın ortasını bekleyeceğiz. Kocaman oluyor ya bir de böyle zıpladığında.
Evet değil mi?
Sevimli, güzel karakter ya. Ha, bu arada karakterin bir mekanizma üzerine gidişi de gene League of Legends'tan alıntı. Corki.
Hmm.
Ben de her şeyi biliyorum League of Legends'ta.
O kadar oynayınca
Oyunu bırakalı yıllar oldu ama. Corki'nin gidişi, Sivir'in Q'su, Garen'in E'si, yıldız gücünü bilmiyorum. Gel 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 gel. Hop, havada dönerken enfes ya.
çok güzeldi ya.
Helikopter gibi.
Aynen öyle. Vecihi gibi.
Veci gibi.
Çok güzel arkadaşlar. Bu haritada da karakteri denemiş olduk. Ben şöyle bir hesabı göstereyim. 41 kupada arkadaşlar hesap. Bu yeni açtığım bot bir hesap. Odadan çıktım. Normal bildiğiniz Brawl Stars aslında bu. Fakat üzerine Shelly'yi değiştirip bu hale getirmişler. Eğer gerçek oyuncularla girersem oyna deyip gene Carl olarak oynuyorum ama aslında Shelly oluyor kendisi. Hatta bakın Shelly'nin süper fişekleri 2,5 saniye yavaşlatır falan diyor.
Hmm.
Kendisi Shelly. Fakat bot oyun açarsanız tek başınıza, yanınıza birinizi almadan o zaman Carl'a dönüşüyordu. Bu şekilde de test etmiş olduk. Zaten birebir aynısı. Şöyle bizim klanı da göstereyim. Yani normal oyun olduğunu görün. Şurada Muzur diye birisi var. Oo, 11.147 kupa.
Kimmiş acaba o?
Çok tatlı. Bakayım. Öf, bütün karakterleri de var. Acayip iyiymiş adam. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz ve memnun kaldıysanız lütfen bir beğeni atmayı, yorum bırakmayı, paylaşmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.